Vurdum ama. 57 vurdum.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Sağ sağ biraz daha.
Aha yarrağı yer.
Oy. Çok iyi aldı ha.
Abi yeter. Kanka midden ses var.
Biz buradayız.
Bir düşman kaldı.
Bomba burada.
Dedim beni gel.
Yapma be. Çok iyisin. Adamsın be Mete.
Ne oldu ne?
Oba. Olabilir. Onun içinde soldayım ben. <laughs>
Bir düşman kaldı.
Adamsınız beyler.
Gösterme.
Mete ulti kullanacağım abi.
Güzel.
Arkanda bekle.
Olmuyor bu arada.
Oh my God!
Kanka orada. Geldi.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Çok iyi. Tamam. Çok iyi.
<laughs>
Benim vurdular. Güzel.
Tutturamadım Mete.
Neyi başaramadın amına koy?
<laughs>
Neyi başaramadın amına koy?
Mete Allah kahretmesin ya.
Arkadan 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 arkadan.
Aa!
Kör gözünü sikeyim he mi?
Bekle. Solda. Aldım.
Abi bu adam beleşe alıyor bütün.
Orospu çocuğu sonunda.
Tertemiz.
Sonunda. Tamam. Tamam.
Ya yeter be. Allah belanı versin.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel. Tamam bitti bu oyun. O gelemez o. Bak çok iyi be. Of.
Ama
Ben bir rushlamayı düşünüyordum da dur bakalım.
Rushla bir rushla rushla. Rushla.
Yoldan <laughs> geçemiyorum.
Boş orası şu an.
Geçemiyorum.
Dursana hemşerim, manyak mısın, ne boksun sen ya?
Ya of.
Yavaş ya abi dön dön. Çıldırmış amına koyayım. Arkamıza dikkat. Oradan gelmez. Rahat olun. Bak arkada arkada.
Okey.
Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyi be. İyisin.
Ama iyiyim değil mi kardeş?
Aldım.
Bu oyun çok saçma diyorum ben size.
Körken aldım körken.
Direkt solda. Bir tanesi direkt solda.
Ya bir saniye daha ya.
Selamun aleyküm.
<laughs>
Selamun aleyküm, adım Azrail.
Hiç fikrim yok.
Oho, o bir kuş. Hayır, o bir uçak. O bir füze.
Wow.
Alp, Alp, Alp.
Ne?
Kanka elini desteğim bırak.
E kanka sen de beynini ders masasında bırakmışsın be.
Delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin?
Kanka ben pompala pusuyorum. Adam operatörle dağıttı hepsini.
Ananı Ne?
Bir düşman kaldı.
Diğeri de sniper. A dön, A dön, A dön, A dön.
Kanka 30 saniye gel.
Tamam oğlum gel ya. Siktir et.
Adam bakıyor bakıyor.